Geleneksel desenlerden oluşan bir sanat. Şu an işte sizler için kitap ayracı yapıyoruz çocuklar. E, kitap ayracının önce biz yapraklardan başladık naturalist üslupta. Kontürlerimizi çekelim. Hem, hem de normal.
Ben çiğ kırmızı boyadım.
Ay gayet güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
O zaman sarı koyayım oraya.
Evet, o kısmı sarı koyabilirsin. Biraz daha koyu renkle kontür çekelim. Tabii. Meriç'ten gelen öğrencilerle birlikte Edirnekari sanatını yapıyoruz. Meriç Kaymakamlığı çok güzel bir şey yapmış diyebilirim. Çünkü başarılı öğrencileri Edirne gezisiyle ve Edirnekari sanatıyla ödüllendirmiş. Bugün de Edirnekari sanatını hiç duymamış öğrencilerle birlikte Edirnekari sanatını tanıyoruz. Geleneksel desenlerden bahsettik. Edirnekari desenlerinin nerelerde ve nasıl şekilde bulunduğundan. Ve birer tane de bugünün anısına laleli bir kitap ayracı boyadık. Onlara da Edirne'den, müzemizden, Fatih Sultan Mehmet Müzesi'nden birer anı olacaktır. Edirne'de konaklarda, dolap kapaklarında, yazı çekmecelerinde, yine hatıra defterlerinde geleneksel motifli Edirne'nin kendine özgü desenleri var. Şimdi çocuklar müzeleri de gezecekler yine. Müzelerde de bu geleneksel desenleri görecekler. Böyle bir şeye ben de ön ayak olduğum için çok mutluyum. Böyle bir fikri düşünenlere de teşekkür ediyorum.
Notlarımız iyi oldu diye kaymakamlık bizi Edirne'ye geziye göndererek ödüllendirdi. Buraya geldik ve Edirne, Edirnekari sanatını öğrendik. Sanatı yaparken eğlenceliydi. Daha önce görmemiştim. Güzelmiş yani. Yaparken eğlendim. Mutluyum.
Kendimize kitap ayraçları yaptık. Bir sürü şeyler yaptık. Edirnekari sanatını öğrendik.
Burada derslerimizde başarılı olduğumuz için kaymakamımız tarafından ödüllendirildik. Buraya gelmek geldiğim için çok mutluyum. Burada yeni sanatlar öğrendik. Edirnekari sanatını öğrendiğim için çok mutluyum. Bu gezimiz için katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederiz.